Herkese yeniden merhaba. Bugün sizin için aslında hiç aklımda olmayan bir video çekme kararı aldım. Çünkü bana sürekli Instagram'dan, Snapchat'ten formumu nasıl koruduğuma dair ya da nasıl kilo verdiğime dair sorular geliyordu. Ben de bunları yanıtlamak için bu videoyu çekmeye karar verdim. Öncelikle burada söyleyeceğim hiçbir şey herkes için geçerli olamaz. Ben sadece kendi deneyimlerimi ve nasıl kendi formumu koruduğumu, neler yiyip içerek kilo verebildiğimi anlatacağım. Herkeste dediğim gibi farklı etkiler olabilir. Sizin kilo sorunlarınız varsa mutlaka bir diyetisyene başvurmanızı öneriyorum ve başlıyorum. Öncelikle özellikle şunu söylemek istiyorum. Bence sporsuz kilo vermek, vücudu güzel bir fitliğe sokmak, sıkılaştırmak çok mümkün değil. Ben 15-16 senedir spor yapıyorum. Belki de vücudumun hani çok fazla kilo tutmamasının sebebi bu olabilir. Ara verdiğim zaman 4-5 kilo kadar alıyorum en fazla. Daha sonra spora geri döndüğüm zaman bunu geri veriyorum 1-2 ay içerisinde. O yüzden size ilk önerim tabii ki de spor yapmak olacak. Spor nasıl yapabilirsiniz? İlla ki spor salonlarına gitmenize gerek yok. Ben mesela fitness'tan nefret ediyorum. 3-4 aylık peşin para verip gitmediğim çok oldu. O yüzden fitness'ı herkesin yapamayacağını biliyorum ve kabul ediyorum bunu. Kendinize bir hobi edinin bence. Yani spor yapmayı bir hobi haline dönüştürün. Atıyorum dans etmeyi seviyorsanız bir oryantal kursuna yazılın ya da işte salsa, Latin dansları, bunların hepsi sporun içerisinde. Dans etmek, hareket halinde olmak, belki işte bir yüzme havuzuna yazılmak yüzmek için. Hiçbirini yapmak istemiyorsanız evinizin önündeki bir parkta yürüyüş yapmak, koşmak, bence tabii ki koşu çok çok daha faydalı. Bence çok etkili olacaktır. Eğer sporu hayatınıza oturtursanız gerçekten yeme içmenizin çok çok önemli olmadığını da anlamış olacaksınız. Şimdi ben ne yapıyorum ve nasıl kilo veriyorum? Şu anda mesela kilo almış bir dönemimdeyim. Yani yaklaşık 5 kilo kadar bir fazlam var. Ve işte spor hayatıma geri döneceğim için, profesyonel olarak da yaptığım için, bu arada tekvando ile uğraşıyorum. 49 kiloya düşmem gerekiyor şu an. 49 kiloda giriyorum çünkü maçlara. Ve yaklaşık 4-4,5 kilom var. Ben kilo almaya başladığım dönemlerde, yani şu anda olduğu gibi hemen kendimi durdurmaya çalışıyorum. Şimdi bugüne kadar yediğim şeylere dikkat etmiyordum. Ama kilo verme aşamasına geldiğim zaman şöyle bir taktiğim <laughs> oluyor benim. Kendimi öncelikle motive ediyorum. Daha doğrusu ilk bence şartı kilo verebilmenizin kendinizi o diyet psikolojisine, ben hiçbir şey yiyemem, işte aç kalacağım, bu psikolojiye sokmamanız. Çünkü eğer bu psikolojiye girerseniz gerçekten ben ne zaman diyetteyim, onu yiyemem, asla aç kalacağım diye düşündüğüm her seferinde çok zorlanıyorum ve diyeti yapamıyorum ve sonlandırıyorum. Bence herkesin de, yani çoğunluğun da büyük Sorunu, en büyük sorunu bu. İlk önce dediğim gibi diyette olduğunuzu unutmanız gerekiyor. Bu da nasıl olacak? Ben kendimi mesela sağlıklı besleneceğim diyerek avutuyorum. Hani kilo vermek için değil, sağlıklı yaşamak için yediğimi düşünerek diyete başlıyorum. Mesela kendimi yağlı yiyeceklerden, işte makarnadan, hamur işinden soğutuyorum. Yani soğutabiliyorum. Bence bu sizin elinizde. Ben de çok seviyorum börek, poğaça yemeyi. Ama yediğim zaman göbeğimin çıktığını, şişmanladığımı ve çirkin olduğumu hissediyorum onları yediğimde. O yüzden kendimi bu düşüncelere yoğunlaştırıyorum. O tatlarını düşünmek yerine kötü yanlarını düşünerek kendimi o yiyeceklerden uzaklaştırıyorum. Dediğim gibi ilk şeyim yani kilo vermek değil, sağlıklı beslenmek benim ilk amacım. Bence sizin de ilk amacınızın sağlıklı beslenmek olması gerekiyor. Mesela Instagram'dan bu sağlıklı beslenmeyle alakalı yiyecekler paylaşan hesapları takip edebilirsiniz. Onlar gerçekten çok motive ediyor ve gerçekten çok çeşitli, çok lezzetli ve sağlıklı yiyecekler sunuyorlar size. Eğer bulabildiğim Instagram hesapları olursa aşağıya linkini bırakırım mutlaka. Ve o yiyecekleri gördüğümde kendi yediğim şeyler bana çok ağır gelmeye başlıyor. Yani bakıyorum insanlar bunları yiyor, ben nasıl bunları yiyebilirim <laughs> deyip kendimi gerçekten uzaklaştırabiliyorum. Bence bu birazcık beyinde bitiyor. Zaten diyetin sadece ilk aşaması zor. Yani kilo vermeye başlama aşaması zor. Kilo vermeye başladıktan sonra zaten motive oluyorsunuz ve yememeye başlıyorsunuz. Yani bu tür şeyleri yememeye başlıyorsunuz. Gerçekten kilo vermek demek, diyet yapmak demek, aç kalmak demek değil. Sağlıklı şeyler yiyerek de karnınızı doyurabilirsiniz. Sadece hamburgerle, ekmekle, karbonhidratla karın doymuyor. Bir diğer önerim de şöyle olacak size beslenmeyle alakalı. Mesela bir akşam yemeğinde bence evde pişen her yemeği yiyebilirsiniz diyetteyken de. Ama yağ oranlarına dikkat edecek şekilde. Mesela yemeklerin bir diyetisyenden öğrendiğime göre 2 yemek kaşığından fazla yağı olmaması gerekiyor diye. Yağsız da çok lezzetli oluyorlar ve gayet de güzel pişiyorlar. O yüzden bence yağ oranı çok önemli yemeklerinizde. Yağın dışında da yediğiniz yemekte, örneğin akşam yemeğinde sebze varsa ve yanında pilav yiyorsanız, ki bence pilav ve makarna gerçekten çok yüksek kalorili yiyecekler. Makarnayı mesela ben diyet yaparken yemiyorum. Pilavı da aynı şekilde. Eğer illa yiyecekseniz, sebzenin yanında 2-3 kaşık kadar yiyecekseniz pilav, pilavın yanında ekmek yememeniz gerekiyor. Yani bir tane karbonhidrat seçmeniz gerekiyor. Dediğim gibi o pilavın yanında sebze var, o sebzeyi ekmekle yemeyin mesela. Aynı şey meyveler için de geçerli. Meyveler bir porsiyon yenmesi gerekiyor. Çünkü şeker miktarı çok yüksek gerçekten. Atıyorum bir portakal yiyorsanız yanında mandalina ya da elma yememelisiniz. Ben bunlara dikkat ediyorum. Yani yememelisiniz derken kendim için söylüyorum. Benim Bildiklerim, yani öğrendiklerim diyetisyenlerden ve spor hayatımda öğrendiğim şeyleri paylaşıyorum. Onu özellikle tekrar belirteyim. Ve bence diyet yaparken ki en önemli şeylerden bir tanesi kahvaltı yapmak. Yani kahvaltınızı atladığınız zaman yemeğinizi geciktirmiş oluyorsunuz, her öğününüzü. Ve öğünleri geciktirmek de biliyorsunuz akşam 7'den 8'den sonra yemek yemek de direkt kilo olarak vücudunuza dönüyor. O yüzden öğünlerinizi zamanında kahvaltınızı yaparak, işte öğlen yemeğinizi yiyerek, ara öğünlerinizi atlamadan ve akşam 6-7 gibi de akşam yemeğinizi yiyerek oluşturmanız gerekiyor. Ben ne yapıyorum? Şöyle anlatayım. Sabah kahvaltımı yapıyorum. Kahvaltınızın içeriği de işte domates, salatalık, biraz peynir. Bu şekilde, yani ekstra bir şey yok. Yumurta var, işte sucuk, salam, bunlar yok. Bunları yemiyorum. Daha sonra öğlen işte ara öğünlerde atıyorum bir kase yağsız yoğurt. Öğlen bir sebze yemeği ya da ızgara, köfte, tavuk olabilir bunlar. Akşam da işte çok az yine sebze yemeği ya da işte tam tersi. Bir de kilo verme gerçekten kişiden kişiye çok değişen bir durum. Ben çok fazla yediğim zaman kilo alıyorum. Yani benim yemeklerimi azaltmam gerekiyor. Her şeyin çok fazlasının zarar olduğunu düşünüyorum. Sebze yiyeceğiz, kilolarca sebze yerseniz yine kilo alırsınız. Yani çok fazla yememek, az az ama her şeyden yemek bence. Asıl benim diyete yaklaşımım bu, doğrusunu söylemek gerekirse. Bunların dışında sıkılaşmak için işte kalça hareketleri, karın hareketleri neler yapıyorum? Bunlarla ilgili bir video çekmek isterim aslında ama söz vermek istemiyorum. Ben mesela bir televizyon, film ya da işte bir şey izlerken, özellikle bilgisayarımda takılırken bacak hareketleri yaparım. Yani dışarıda yürümenin, koşmanın dışında da kalça, karın hareketleri yaparsanız eğer evde bunun da çok faydasını görürsünüz. Ben evde bunlara her gün yaptığım bir dönem vardı geçen sene ve gerçekten kalçam falan bayağı yukarı kalkmıştı, sıkılaşmıştı. Bıraktım. Aslında çok istikrarlı gidiyordum. 2-3 ay boyunca her gün yaptım. Her gün squat yaptım. Her gün mekik çektim. Her gün bacak hareketlerimi yaptım. Ve gerçekten çok faydasını gördüm. Bunları da mutlaka araştırıp izlemenizi öneriyorum. Bence en önemli şey hareket etmek. Hareket edin. Dediğim gibi ben evin içerisinde de bir takım hareketler <laughs> yapıyorum. Bunları internetten araştırabilirsiniz. Telefonlarda bile uygulamalar var bunlarla alakalı. Size program yapıyorlar ve siz onları uyguluyorsunuz her gün. Dediğim gibi kilo vermek tamamen sizin kafanızda olan bir şey. Gerçekten kilo vermek istediğinize karar verirseniz eğer bunu yapabilirsiniz. Yapmanız için hiçbir engel yok. Öncelikle bence vücudunuzu ve vücudunuzun genetik özelliklerini kabullenmeniz gerekiyor. Atıyorum benim belim çok ince ama basenlerim ve üst bacağım çok kalındır. Yani çok zayıf olsam bile Bu bölgem daha kalın oluyor her zaman vücudumda ve bunu artık kabullenmem <laughs> gerekiyor. Sizin için de aynı şey geçerli. Çok ince olabilirsiniz ama bel oyuntunuz yoksa yoktur. Yani bazı şeyler genetik ve bunu değiştiremezsiniz. Ama vücudunuzu en iyi haline getirmek için bir şeyler yapabilirsiniz. Her şeyden önce sağlıklı yaşamak için ve kendinizi iyi hissetmek için bence. Çünkü o kilo alma durumlarını çok iyi biliyorum. Kendinizi mutsuz hissediyorsunuz, giydiğinizi yakıştırmıyorsunuz, aynaya bakmak istemiyorsunuz. O gerçekten çok insanın psikolojisini etkileyen bir durum. Siz de eğer bu raddedeyseniz bence hemen karar verin. Önünüze bir fotoğraf koyun. Gerçekten olmak istediğiniz vücut ne ya da ne yapmak istiyorsunuz? Kendinize bir hedef koyun ve bence hemen başlayın. Gerçekten hiçbir şey zor değil. Eğer sağlıkla alakalı bir probleminiz yoksa tabii. Dediğim gibi sağlıkla ilgili probleminiz olup olmadığını önce bir diyetisyene giderek öğrenmeniz gerekiyor. Ben işin birazcık da zihinsel kısmıyla ilgili açıkçası bu videoyu paylaşmak istedim. Son olarak da kilonuzu nasıl koruyabilirsiniz? Ben nasıl koruyorum formumu? Bundan bahsedeceğim. Şöyle, ben kilo verdim diyelim. Bir sisteme oturttum kendimi ve sağlıklı beslenerek istediğim kiloya ulaştım. Ben istediğim kiloya ulaştıktan sonra yine yediklerime dikkat ediyorum. Ama arada sırada canımın istediği hamburger ya da işte pizza, makarna bunları yiyorum. Belki 2 gün üst üste yiyorum ama sonraki gün çok daha azını yiyorum. Bu şekilde siz de dengenizi kurabilirsiniz. O yüzden işe başlarken şey düşünmeyin. Of, ömür boyu ben diyet mi yapacağım? Nasıl yaşayacağım böyle diye düşünmeyin kesinlikle. Çünkü kilo verdikten sonra cidden onu çok kolay almıyorsunuz. Ben almıyorum şahsen. Kilo almaya normal yiyorum. Bir hafta da çok yediğim oluyor. Bakıyorum 1-2 kilo aldıysam eğer hemen kendimi durduruyorum ve o hafta daha az yiyorum. Kendinizi böyle bir dengeye sokabilirsiniz bence. Çok da motive edici olduğunu düşünüyorum. Çünkü zaten istediğiniz şeyleri yiyebilirsiniz. Sadece doğru yerde kendinizi durdurmak bence önemli olan. Ve bence en başta da söylediğim gibi bunu sporla desteklemek. Özellikle kilo verdikten sonra istediğiniz her şeyi yiyip haftada 4 gün spor yaptığınız sürece o kiloları geri almanız gerçekten çok zor. Spor bence kiloyu koruma aşamasında da çok çok önemli. Sizinle diyetle alakalı, sağlıklı beslenmeyle alakalı küçük atıştırmalıklar videosu paylaşmak istiyorum aslında, düşünüyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda o videoyu da çekebilirim. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Umarım güzel ve gerçekten bilgi alabileceğiniz ve ilgilenebileceğiniz bir video olmuştur. Yardımcı olabildiysem eğer çok sevinirim. Tekrar söylüyorum, diyetisyen değilim. Ne olur hani şu sorunum var, nasıl kilo verebilirim, işte bana diyet söyler misin tarzında sorular sormayın. Çünkü gerçekten Çok doğru olmaz benim bu konuda konuşmam. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.